Sorunca
Bu ana bu ne varmış? Çek bakayım bu ne bu neymiş bu neymiş?
aç. Aç aç.
Bu neymiş? He?
Bu hiç mi ki bir de koysa.
Kız hiç kızarmadı.
Ana nahal kızarmamış. Baksana nar gibi olmuş.
Senin mi?
Sevim kadın.
Nar gibi olmuş baksana.
Hindi galiba kızım, hindiye benziyor. Öne koyma şeye koysaymış mesela şeylerin üstüne.
Kağıt.
Biraz daha ortaya koyunca iyi pişmiyor mu?
Çömleklerin üstüne koyarmış olurdu, değil mi?
Önüne meraklandı mı da gel.
Ololo. Kağıt yok mu?
Ne olmuş?
Getiriyorum dur. Bir de elimden kayar da bir gen geldi yeri.
Ana.
Çömlek üstüne
İyi kız, ondan iyisi mi olur?
Oo.
Vallahi.
ayrılarmış.
Vallahi be ıslah.
Çok güzel olmuş.
O şimdi şey gibi lokum gibiydi, lokum gibiydi.
Vallahi.
Dur bakayım.
Oğlum denedi karı.
Şimdi şimdi olsam biliyordu.
Ana bu çömleğin kapağına değil.
Bunlar hep kapağı düşüyor. Niye böyle korlar ki bunları ben bilmiyorum ki.
Kapağı ters kapatamıyorlar.
Böyle
Ha, öyle olsun kapağı. Dibinde de azıcık bir şey.
Bu da Kadir'in ne var ki?
Ne varmış bak bakayım.
Gelen
Baksana ya.
eti yok şimdi şimdi onu.
Eti yoksa o zaman kapat kapağını. <laughs> Et komadıysa kapat. Çaktırma.
Yok onu.
Ellerinde.
O eti mi sevmiyor?
He?
Kadir'e mi sevmiyor?
Yok ya.
Ya?
Çorba gibi o da çorba.
Çorba mı koymuş?
Yoğurtlu çorba.
Kime? Bizimkine mi? O zaman değiştir başkasıyla. Kapaklarını neyi değiştir? Eti bol olanından.
Çorba versin.
Çorba mı içeceğiz Ramazan'da ya Allah Allah.
Belki de al. O.
He?
Benim burada al da götürdü. Hayır. <laughs>
<laughs>
O da düşecek sıçtı kaderinin kapağı.
Kapaklar niye böyle yoka yine korlar ki?
Niye kız benimki niye düşsün? Kapak yok üstünde.
Allah Allah.
Ya, ya da benim.
Kız bu kimin? Bu senin.
Benim de.
Nasıl gidiyor bunun kapağı işte kapağı?
Yok sen. Sen de. Sanki soğan kalesine.
Bu, bu koydu üstüne. Bir dakika kapak daha düştü.
Bir kapak daha dengildi.
Dengeli.
Dengildi.
Şu kapakları kapatınca soğanın üstüne çok güzel gibi.
Herkese hayırlı akşamlar.